Merhaba Oğlak Burcu'nun kadınları ve erkekleri. Ocak ayının ilk haftasında ve senenin ilk haftasına giriş yaparken Oğlak Burcu kadınlarını ve erkeklerini nasıl bir enerjinin içerisinde göreceğiz ve Oğlak Burcu'nun kadınlarını ve erkeklerinin duygusal anlamda enerjisi nasıl olacak? Bir bakmak istiyorum. İlk önce Oğlak Burcu kadınlarıyla başlayacağım. Videonun ilerleyen zamanında da Oğlak Burcu erkeklerinin açılımlarını gerçekleştireceğim. Instagram sayfamdan Gülay Tarot olarak beni bulursanız DM'den bana ulaşabilirsiniz. Özel, bireysel olarak kişisel tarot yorumlarınızı bakmaya başladım. WhatsApp üzerinden yüz yüze görüşerek bireysel tarot yorumlarınızı yapmaktayım. Bunu da bilginize sunarım. Şimdi Oğlak Burcu kadını 2021 senesinde, 2021 senesi Ocak ayının ilk haftası olması itibariyle kesinlikle almak istiyorum. Evet. Oğlak Burcu kadını, kendinizi bir koruma altına almışsınız ve bu koruma kalkanı aslında sizin gözlemlediğiniz bir olay, gözlemlediğiniz bir kişi, gözlemlediğiniz bir ya da takip ettiğiniz sonuca ulaşmayan bir durum. Sizin araştırmalarınız doğrultusunda da ya da bir beklemenizin, sabrınızın gerektirdiği bir Ocak ayının ilk haftasına giriş yapmış bulunmaktasınız Sayın Oğlak Burcu kadınları. Kendinizi kitlemiş, kendinizi korumaya almış ve biraz her olayları gidişatına bırakmışsınız. Elinizdeki bütçe, elinizdeki mal varlığınız, sahip olduğunuz her neyse bunu 2021 senesinin gelecek zamanlarında iyi değerlendirmek adına, kalacak miras ya da verasetlerin iyi değerlendirmesi adına Ocak ayının ilk haftasında Oğlak Burcu kadınları inanılmaz derecede araştırmacı, bilgi toplama ve geçmişe dair geleneksel olayların ya da geleneksel kültürlerin kendi eğitiminizde o aldığınız eğitimle şu an geçmiş zamanlardaki o kültüreli aynı anda bir an bir Bir yumak yapıp, tam şu an cümle aklıma gelmedi. Geçmiş zamandaki o kültürel zenginliklerle şimdiki aldığınız eğitimler ve şimdiki zamana uyarlanması hususunda Oğlak Burcu kadınları biraz sezgisel davranıyor, biraz araştırmacı davranıyor bu hafta ve elindeki bütçeyi ciddi anlamda iyi bir işte ve kendi koruma kalkanının bozulmaması, sahip olduklarının yok olmaması adına biraz Oğlak Burcu kadınını bu hafta geri planda gördüm. Biraz kendinizi koruyorsunuz, araştırıyorsunuz, insanları irdeliyorsunuz, onlardan bir şeyler almaya çalışıyorsunuz ve çevrenizdeki insanların gelir kaynaklarıyla çevrenizdeki gelir kaynaklarının nasıl değerlendirildiği veya da nasıl sınıflandırıldığı ve bu insanların harcama düzeylerinin nelere akıttığını, insanları tanımak, insanları duymak, insanları hissetmek ya da sizi kimseyle hani böyle kendi işinize odaklı ama çevredeki insanlara duyarlı olarak gördüm. Yardım hususunda aciliyeti olan kişilerin yardımına eğer ki o koruma kalkanından çıkabilirseniz, hani ben de bir şeylerin ucundan tutayım diyebilirseniz, yardıma ihtiyacı olan, gerçekten yardıma ihtiyacı olan insanların yanında olabilmeniz söz konusu bu hafta itibariyle. Sizin bir düşmanınızla ilgili ya da münasebetli olduğunuz bir arkadaşınızla ilgili, özellikle Başak Burcu olan beyefendi ya da hanımefendi var ise etrafınızda bu insan ile ilgili bir araştırma, bir bilgi toplama ya da Başak Burcu kadını eğer bir ünlülerden dikkatinizi çektiyse bu kadının yaşantısıyla ilgili ya da bu erkeğin yaşantısıyla ilgili bu Başak Burcu insanı kim ise bu insana da yoğunlaşma durumunuz olabilir Sayın Oğlak Burcu kadınları. Yani Sanki Oğlak Burcu kadınının Başak Burcu'ndaki bireyler biraz bu hafta onları farklı yönlerde aydınlatacak, farklı yönlerde bilgi sahibi edindirecek, farklı bir durumlarda size farklı bir boyuta sokacak, öyle söyleyeyim. Ama siz bu hafta dediğim gibi dışarıya duyarlı, içinize kapalısınız. Yani herhangi bir etkileşim ya da kötü olay, iyi olay hiçbir şekilde kapalısınız. Yani hani gözü kapalı derler ya, hiçbir şey görmüyor, duymuyor. Sanki birileri size bir şey söyleyecek ama hiç aldırış bile etmeyecek misiniz Oğlak Burcu kadınları? Çünkü sizin aklınızda bir Başak Burcu var ve bu Başak Burcu kim ise bununla ilgili inanılmaz derecede yoğunlaşmanız gerekiyormuş ya da yoğunlaşacaksınız Oğlak Burcu kadınları. Şimdi Oğlak Burcu erkeklerine bakıyorum. Oğlak Burcu erkekleri, pardon. Oğlak Burcu erkeklerine geldiğim zaman Ocak ayının ilk haftası Oğlak Burcu erkekleri. Oh my God. Oğlak Burcu erkekleri. Haneniz, eviniz, birikimleriniz, bütün her şeyiniz bu hafta sizin önünüze öyle güzel projeler, öyle güzel atılımlar, öyle güzel girişimler, girişimci ruhunuz, hayata dair başlangıçlarınız, hayata dair sonlandırışlarınız, hayattaki insanların çıkışları, ölümler, kalımlar, kaderinizin bir anda değiştiği zamanlar, sanki bir ruhsal alemde Ocak ayının ilk haftası itibariyle Oğlak Burcu erkekleri ruhsal boyutta, nirvana boyutunda sürekli geçmişinde yaşadığı, işte ben demeyeyim, atıyorum sizin yaşınız 30 ya da 35, 40, 45, 50, 55, 60 şöyle öyle gidiyor. 50 yaşındaki ya da 45 yaşındaki bir adamı baz alalım. 45 yaşındasınız ve diyorsunuz ki benim hayatımın dönüm noktası 10 yaşındayken annemin ya da babamın vefatı ile başladı. Benim hayatta para kazandığım zamanlar 15 yaşında başladı. Benim kısmetli olduğum, nasibimin, yani o ruh eşimin gerçekten ilk aşkım diye devam eden, ilk işte birisini gebe bırakmışsınızdır, onların böyle geçmiş zamana bir yolculuk ve bu yolculuklarla birlikte kapsamlı bir düşünceyle Ocak ayının ilk haftasında Oğlak Burcu erkekleri bu ilk haftada hani sektörel anlamda yeni işler var, bereketli işler var, şansınız yaver gidiyor. Şansınızın yaver gitmesinden ziyade sohbet ve muhabbetleriniz eskiye dair eski yaşantınızda, yani şu zamana kadar geldiğiniz o keskin noktalarla sözlü, hoş sohbet ve muhabbetle geçecek bir haftanın içerisine girmişsiniz Sayın Oğlak Burcu erkekleri. Yani sizin bu hafta ruhsal anlamda bir arınma ve eviniz, haneniz yeni bir ışıkla, yeni bir heyecanla, yeni bir bireyin aranıza katılmasıyla ya da yeni bir kısmetin evinize gelmesiyle, yeni yılında gelmesiyle Oğlak Burcu erkeklerine yeni bir işte, yeni bir başarı, yeni bir bereket. Yalnız biraz eğitim alınması gereken, acemi olduğunuz bir işmiş bu. Eski yaşantınızla, yaşadıklarınızla alakalı ya da yaşadığınız zaman zarfında öğrendiğiniz ve derece aldığınız ruh halinizle ilgili olan bir yeni bir durum değil bu. Bu durumu ciddi anlamda belki de yeni teknolojik bir şey olabilir. Teknoloji çünkü sürekli ilerliyor ve bu teknolojinin de hükmü ve sizin geçmiş yaşantınızla birleştiği zaman sizin çok güzel 12 aya bölünecek uzun soluklu bir yatırımınız gözüktü bu hafta itibariyle Oğlak Burcu erkekleri. Eğer ki şansınızı iyi kullanırsanız, aklınız ve kalbiniz bu doğrultuda, aynı zihniyette, aynı güzel duygular, geçmiş yaşantınızdan aldığınız dersler, dersler ya da Kur'an ilmi ya da gördüğünüz din mezhep olayları her neyse, onların ahlak ve çerçevesi içerisinde hareket ettiğiniz ve bu zaman zarfındaki enerjinizle bu yenilikçi, bu yeni gelen Kısmetinizi, olayınızı bir anda bir araya toplayabileceğiniz çok güzel bir olayla karşılaşıyorsunuz Oğlak Burcu erkekleri. Şöyle de denebilir. Yeni bir aşk sizin kapınızı Ocak ayının ilk haftası itibariyle çalıyor. Yeni bir aile kurma düşüncesi, yeni bir ev alma düşüncesi, yeni bir haneye geçiş düşüncesi, yeni bir ilişkiye başlamak sizin ruhunuza çok iyi gelecek. Ama siz eski tecrübelerinizden, yine geçmiş zamanlarınızdaki o sohbetler dedim ya, o geçmiş sohbetlerinizi bu yeni aşkınıza, yeni olan acemi olduğunuz, bu acemi kartı çıktı şimdi ama çok güzel. Acemi kartının yanında da bir dünya kartı çıktı. Ve dünyaya karşı acemi olduğunuz bir takım olaylar varmış. Çünkü acemi ile dünya kartının arasında da bu birikimleriniz çıktı. Sayın Oğlak Burcu erkekleri kupa yedilisi olarak gözüktü. Bu çok güzel bir kart. Sizin açınızdan 2021 senesi evrimini tamamlamış ve bilgilerinizin toplamı doğrultusunda size yenilikçi, yeni gelen bu enerjiyle sizi tekrar bir hayat sınavı bekliyor ve bu hayat sınavında şansınızın iyi gideceğinin haberini verdi kartlarım. Oğlak Burcu erkekleri için umarım başarılı ve güzel bir sene olur. Ciddi anlamda kendinizden şaşmazsınız, kendinizden ödün vermeyip aynı şekilde, aynı nizamda ve aynı ruhla hayatınızın akışını devam ettirirseniz 2021 senesi sizin için uzun soluklu ve başarılı bir yıl olarak gözüktü. Mutlu seneler, mutlu yıllar diliyorum. Sayfama da abone olursanız çok memnun olurum. İyi haftalar. Ocak ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.